Enes P U B G oynamayacak mısın halam, annen arıyor.
P U B G oynuyorum, duymuyorum, kimse beklesin.
P U B G oynuyormuş.
Zaten bulduğum drop boş çıktı, çok sinirliyim şu anda ya.
Bulduğu drop da boş çıktı, çok sinirli şu anda.
Safe de geliyor, kitim de yok, ne yapacağım ben ya?
Safe de geliyor, kiti de yok, ne yapalım ya? Ney, terlik mi atayım?
Oh, ne oluyor?
Enes artık neden P U B G yayınları yapmıyorsun?
Bu hal ne? Kafama terlik ya da top atmayacaksan söylerim.
Tamam terlik atmayacağım, çabuk söyle, ghostlayacağım seni.
Anne sen ghostlamayı nereden biliyorsun? Gözünü seveyim.
Ghostlayacağım tabii. M dört yüz on altı ile seni kaç sefer aldım?
Tamam ghostla. Nono'da her gün yayındayım, P U B G yayını aşağıda yazıyor. Alayınız gelsin.
Kulaklığını aldım ki nasıl yapacaksın canlı yayını orada?
Kulaklığı nereye aldın?
Gelme üstüme, atar atar gidere gider.
Aa!
Enes yeni yıl geldi oğlum. Ama ben mutlu değilim.
Aa, neden mutlu değilsin?
Koca bir sene bana P U B G'yi öğretemedin. Tüh, kafana rezon düşer inşallah.
Bak bak, oynayamıyorum demiyorsun da öğretemiyorsun diyorsun.
Senden bana sıra gelmiyor ki. Kalk ben oynayacağım.
Gel kalkıyorum gel.
Gör bak şimdi nasıl ses kasacağım.
Anca sen ses kasarsın zaten. İcraata gelince fıs.
Sen anca dalga geçenden de. Oynamıyorum. Kalbimi kırdın.
Anne tamam özür dilerim gel.
Gelme boşuna yanıma.
Ne oluyor, hayret bir şey.
Seneye görüşürüz hadi, mutlu yıllar. Enes gece yatmazsın, sabah kalkmazsın. Gecen gündüz, gündüzün gece oldu. Bu nasıl iş? Oo, kime söylüyor? Ekmek bitmiş, kalk ekmek al da gel. Enes!
Ses sekiz buldun mu?
Buldum buldum sekiz x. A V M'yle kar doksan sekize takarsın şimdi, geliyor bekle.
Ne oluyor?
Enes kapıyı kilitlemişsin, giremiyorum. Gene içeride P U B G oynuyorsun değil mi sen?
Sabah sabah çok erken uyandı ya.
Başlayacağım seni M yedi yüz altmış ikide kar doksan sekize, aç kapıyı.
Yandım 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 yandım, ne yapsam ne yapsam.
Açmıyor ne? Kırıyorum kapıyı, sen gör şimdi. Kıracağım kapıyı. Ay üşüyordum. Nursel nerede abi?
Koltuğun arkasında.
Enes!
Nursel.
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttin derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor, sen niye alamıyorsun? Geri zekalı.
Enes çabuk notlarını aç göster bana.
Aa, nereden geldi şimdi aklına?
Sen anca ye iç, saç. Notları göster bana, notları.
Ya al bak, yedi yirmi dört ders seçiyorum ben, al bak notlarımı al.
Oo, bu notlar senin olamaz. Matematik ortalaman seksen beş. iki ile ikiyi toplamaya, toplayamazsın sen.
Toplayamaz. Senin de Türkçen zayıf herhalde.
Sen benim Türkçeme laf edemezsin. Al sana beden dersi de göstereyim.
<laughs>
Enes evde ekmek bitmiş yavrum. Bir koşu alıp geliversene.
P U B G oynuyorum, beş adam kaldı, gidemem.
Tamam Enes. Bu yaşta ben giderim ekmek almaya.
Of tamam ben giderim.
M dört yüz on altı A V M devam ki. Of ya, hiçbir evden loot çıkmıyor. Her yerde S on iki K var.
Of beş adam kalmış tam da ya.
Yok yok, hiçbir şey çıkmadı. Çıka çıka Tommy Gun çıktı.
Anne ne yapıyorsun burada? Oynamayı bilmiyorsun ya.
Anneye top atılmaz.
Za gelmedi ki.
Ben P U B G oynayamayacak mıyım bu evde?
Ah dişim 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 dişim. Arkadaşlar dudağım patladı. Çok emek veriyoruz. Şuradan takip eder misiniz?
Enes hadi gel ambarda bir v bir vs.
bir v bir V S mi? Beni alabileceğini mi zannediyorsun?
Oho, dört parmak bile kullanmayacağım. İki parmağı biter işin. Hem de skopsuz.
Tamam kurdum, hadi gel.
Girdim oyuna. Oyun sonu ağlama.
Oho direkt aldım. Çok kolay bu oyun ya.
İnternetim kasıyor ya. Ping çıkıyor. Yoksa sen beni alamazsın.
He he alamam, bu daha başlangıç. Lan nasıl öldüm? Hani internetin kasıyordu?
Üf, headshot'a bak be. Arada internet gidiyor. Lag yapıyor. Ping giriyor. Şu an girmedi mesela.
Bırak ya, sende bir şey var. Kaç kaç yenildim. Ben seninle bir daha oynamıyorum.
Oynamazsan oynama. Git kendine kol taktır.
Yok yok, kesin ile dudağım patladı. Şuradan takip eder misiniz?
Enes ne yapıyorsun oğlum?
Ders çalışıyorum anne.
Aferin oğlum. Yeni yılda benim senden beklentilerim derslerine çok çalışman, P U B G'yi oynamaman, M dört yüz on altı kullanmaman, bir de A V M için drop kullanmaman.
Biraz ders çalışayım şimdi ben.
Tamam oğlum, Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkür ederim.
Enes yeni yılın ilk oyununa girdi ve military'e atladı.
Enes yeni yıla girip military mi atladı? Sana yeni yıl hediyeni vermeyi unutmuştum. Al.
Oh.